Oğlum.
Buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun. Hava biraz serin, ben üzerinize bir şey getireyim.
Teşekkür ederim. Oğlum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Zaman ayırdığınız çok iyi oldu. Nasıl arazi dediğim gibi var. Bizim iki ya da üç tesisi toplayabileceğimiz büyüklükte.
Evet. Eğer fizibilitesi de uygun çıkarsa neden olmasın? Sahibini nasıl olsa ikna ederiz. Ondan sonra da sırada Silivri Yalı Mahallesi projesi var. Onun için de çalışmalara başladık. mister Ronald'a iletebilirsin. Hı hı. En kısa zamanda sahilde kalan mahalle kamulaştırılacak. İstimlak için altyapı hazır. Sonra mecburen bekleme süresi.
Ama bizim halkımız çabuk unutur. Bu sürenin çok uzun olacağını sanmam.
O çok büyük bir proje. Diyebilirim ki bu su arıtma o işin yanında çocuk oyunu.
Çocuk oyuncağı.
Bazen karışıyor.
<laughs> Kaç yıldır Hollanda'da yaşıyorsun?
Ben orada doğdum. Benim anne Hollandalı, baba Türk.
Bu iş bittiğinde dönmenize üzülüyorum.
Kim bilir, belki de Türkiye'den güzel bir teklif alırım. Belki kalırım.
Kim bilir? Kadehimi çok güzel ve çok akıllı bir kadın için kaldırmak istiyorum. Bana eşlik eder misiniz?
Kusura bakmayın. Evde kadınlara göre pek bir şey yok. Rahmetli babamın hırkası.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Keşke buraya hiç gelmeseydiniz. Ama madem geldiniz, benim de konuşmak istediğim şeyler var. Bakın, belki beni taş kalpli biri olarak değerlendireceksiniz. Ama bu aşamada ailem bildiğim insanları yok sayıp sizi onların yerine koyamam.
Senden bir şey beklemiyorum. Sadece buraya gelip seni görmek istedim.
Bakın, ben sizi anlamaya çalışıyorum. Lütfen siz de beni anlayın. Ben kendi halinde babası, arkadaşları, işiyle yaşayan bir insandım. Ta ki babam vurulana kadar. Ekber abiyi tanıyana kadar. Hakmanlar hayatıma girene kadar. Ne olur, siz de beni anlayın. Babamın üzüntüsünü bile yaşayamadan benimle uğraşan insanlara karşı direnmeye çalıştım. Birileri bana saldırıyordu, kim olduklarını bilmiyordum. Senin ailen biziz diyen insanların ailem mi, yoksa canıma kasteden düşmanım mı olduğunu bilemedim.
Anlıyorum.
İkimiz de bugüne kadar farklı hayatlar yaşadık. Aramızdaki tek ortak şey belki de bu muska. Bu muska bana Şevki babamın hatırası. Onu yanımdan hiç ayırmadım. Siz de hastanede yastığımın altına koyarak bunun bende kalmasını istediniz. Ama sanırım bu size ait. Bundan sonra da sizde kalması daha doğru olur.
Mehmet. Ekber abiyle babam geri dönülmez bir anlaşmazlığa düşmüşlerdi. Bu düşmanlık Mehmet'le evlenmemizi engellemişti. Mehmet askerden izne gelmişti. Tekrar döndüğünde ben sana hamile olduğumu anladım. Ona bir mektup yazıp bir bebeğimiz olacağını haber verdim. Bu, bu, bu o mektubun parçası. Demek saklamış. Bundan haberim yoktu.
Bakın, geç oldu. En iyisi ben sizi eve bırakayım. Buyurun.